Bunu bir hobi projesi olarak da ele aldım. Direnç küpü inşa ettim. Sorumuz nedir? 5R bölü 6 direnç bekliyorum. Bunu şimdi deneysel olarak da doğrulamaya çalışacağız. Cisim köşegeni üzerinden kontaklarımızı almış durumdayız. Arkadaşlar merhaba. Fizik 2 elektrik manyetizma dersini verirken işte devreler, doğru akım devreleri konusuna gelmiştik. Ve kitabı şöyle karıştırırken soruları eskilerden hatırımda olan bu çok güzel soruyu gördüm. Görmekle kalmadım. Bunu bir hobi projesi olarak da ele aldım. Ve şöyle bir direnç küpü inşa ettim. Sorumuz nedir? Sorumuzda 12 tane direnç bir küp geometrisinde her biri R olacak şekilde, aynı olacak şekilde bağlanıyor bu şekilde. Ve bundan sonra şu iki nokta arasındaki eşdeğer direnç soruluyor. Şu iki nokta arasındaki eşdeğer direnç soruluyor. Şu iki nokta arasındaki eşdeğer direnç soruluyor. Yani 8 köşeli bir kübümüzün köşeleri 3 farklı şekilde seçilebilir. 3 farklı ikili çift olarak seçilebilir. O her seçebileceğiniz ikili çift arasındaki eşdeğer direnci soran bir sorumuz. Önce soruyu size çözümünü göstereyim. Teorik olarak ne çıktığını görelim. Ondan sonra da o inşa ettiğim direnç kübü üzerinden, böyle lehimleyerek inşa ettiğimiz direnç kübü üzerinden bunu deneysel olarak incelemeye çalışalım. Şimdi bunu nasıl çözebilirim? Mesela önce cisim köşegenini düşünelim. Bu cisim köşegeni arasından buraya x noktası diyelim. Buraya y noktası diyelim. X ile y arasındaki eşdeğer direnci nasıl bulabilirim? Bütün dirençler birbirine eşit ve R'ye eşitse. Şimdi her şeyden önce seri ve paralel bağlı dirençleri aramaya çalışmak burada pek işe yaramaz. Hangisi hangisine seri, hangisi hangisine paralel, öyle kolay görülebilen bir şey değil bu. Öyle bir ayrıştırma da mümkün değil daha doğrusu. Bazı teknikler var, onları deneyebilirsiniz. Mesela delta Y dönüşümü denen teknikler, onu deneyebilirsiniz. Ne bileyim, Kirchhoff devre kurallarını deneyebilirsiniz. Hatta Kirchhoff devre kurallarıyla çözülebileceğini hemen teorik olarak ispatlayalım size. Buradan gelen akımı diyelim ki potansiyel kaynağına bağladınız bunu. O V. Onu biliyorsunuz. R'ler de size verilmiş, onu da biliyorsunuz. Bilinmeyen buradan gelen akım ve buradaki 12 kol üzerindeki akım, değil mi? 12 akımı ve bu akımı da gelen ana kol akımını da bilmediğinizden dolayı 13 tane bilinmeyeniniz olacak. Bakalım 13 denklem kurabilecek miyim? Evet, 13 denklem kurabilirim. Çünkü kübün 6 tane yüzü var. 6 yüzden 6 tane Kirchhoff çevrim kuralı yazabilirsiniz. 6 denklem oradan gelir. Kübün bir de 8 köşesi var. 8 köşe üzerinden de 8 tane kavşak kuralı yazabilirsiniz. Kirchhoff kavşak kuralı. 8 artı 6 14 etti. Fazlasıyla, yani 13 bilinmeyen için 14 denklem fazlasıyla yeterlidir. Demek ki 14. denklem bir tanesi diğer 13'ü cinsinden çıkabilir bu arada. Yani öyle de bir mantığı var.
Daha doğrusu 6 tane yüzden 6 tane Kirchhoff çevrim kuralı yazarsınız. Geri kalan, eksik kalan denklemleri de şeyden 7 tane köşe üzerinden yazdığınız zaman bu sistemi o 13 bilinmeyen 13 denklemle çözülebilir. Ancak çok daha zekice bir yaklaşım burada mümkün. Fizikteki simetri argümanlarını kullanarak dirençlerin aynı olduğunu bildiğimden dolayı şöyle bir teknik düşünülebilir. Madem ki ben bunun cisim köşegeni boyunca, şu cisim köşegeni boyunca şöyle size doğru tutayım kübü, direnci merak ediyorum. Bu cisim köşegeni etrafında bakın bir altıgen gibi görüyorsunuz değil mi bunun iz düşümünü? O altıgeni şöyle 120 derece çevirdiğimde, şöyle söyleyeyim, cisim köşegeni böyle. Ve ben bunu 120 derece çevirdiğimde aynı şekle geliyor. Hiç şeklimiz bozulmuyor, aynı şekle geliyor. Ve bu döndürme işleminin eşdeğer direnci herhangi bir fark etmemesi lazım. Buradan şunu anlıyoruz. Şu noktayı bu noktanın yerine geliyor ve bu üç nokta dönüyor. Yani döndürdüğümüzde şu nokta bunun yerine geliyor, bu nokta bunun yerine geliyor, bu nokta bunun yerine geliyor. Dolayısıyla onların potansiyelinde bir fark olamaz. O noktalarda bir farklılık olamaz. Aynı noktalar onlar simetri argümanından dolayı. Bu noktalara bir isim verelim. A noktası diyelim, A noktası diyelim, A noktası diyelim. Aynı şekilde şu arkadaki noktalar, şunlara da B noktası, şu da B noktası ve şu da B noktası olarak isimlendirecek olursak, çünkü döndürdüğümüzde bu bunun yerine geçecek, bu bunun yerine geçecek, bu bunun yerine geçecek ve hiçbir şey değişmemiş olacak. Dolayısıyla potansiyellerinde bir farklılık olamaz. Yani X ve Y arasındaki devremiz bir A noktasına uğruyor arada, ondan sonra da B noktasına uğruyor. A'ya kaç yoldan gidiyor? X'ten A'ya 3 tane yoldan gidiyoruz. Buraya X yazarsanız 3 koldan A'ya gidiyorsunuz. A'dan B'ye sayacak olursanız 1, 2, şu koldan 3, 4, şu koldan 5, 6. 6 yoldan B noktasına gidiyorsunuz. B noktasından da Y noktasına 3 farklı yoldan gittiğinizden dolayı devreniz şu hale gelmiş oluyor. Buradaki her kolun direnci R ve çok basit bir devre haline gelmiş oluyor. Artık bunların paralel bağlı olduğu R, R, R olacak olursa bunun eşdeğer direnci R bölü 3 olur. R, 6 tane R var burada. Bunun eşdeğer direnci R bölü 6 olur. Bunun eşdeğer direnci R bölü 3 olur. Bunları toplayacak olursanız 5R bölü 6 bulunuyor. Yani köşegen üzerine bunu çözmek kolay. 5R bölü 6 direnç bekliyorum. Bunu şimdi deneysel olarak da doğrulamaya çalışacağız. Önce bunu bir kenara yazalım. İkinci aşamasını çözelim sorunun. Mesela şuralara bağlanmış olursa onu bir incelemeye başlayalım.
Şimdi böyle bir durumda noktaları biraz farklı isimlendirmem gerekecek. Şu düzleme dikkat edelim. X, C, D ve Y düzlemine dikkat edelim arkadaşlar. Bu düzlem etrafında bir simetri söz konusudur. Ayna simetrisi söz konusudur sistemde. Dolayısıyla buradaki nokta ile buradaki noktanın potansiyeli birbirinden farklı olamaz. Bu ayna simetrisi altında, ayna simetrisi olduğunda potansiyel niye değişsin? Dolayısıyla A noktalarının aynı potansiyelde olmasını beklerim. Aynı şekilde şuradaki B noktalarının da aynı potansiyelde olmasını beklerim. Ama burada gördüğünüz gibi ortada 4 tip nokta çıktı. Şimdi bu 4 tip nokta üzerinden bir devre yazmaya çalışacağım. X'ten başlıyorum. A'ya iki koldan gidiyor. Güzel. A'dan Y'ye iki koldan gidiyor. Öte yandan X'ten bir kol çıkıyor, C'ye gidiyor. C'den iki kol B'ye gidiyor. Ondan sonra B'den iki kol D'ye gidiyor. D'den bir kol Y'ye gidiyor. Aynı zamanda A ile B arasında da iki tane kol var. Şu şekilde. Böyle bir eşdeğer devrem olacak. Şu kısmı, yani X'ten B'ye doğru giden kısmı bir toparlayalım. Nasıl toparlayabiliriz? Şöyle toparlayabiliriz. Şu ikisi hepsi R olduğundan dolayı bu ikisi R bölü 2 paralel. Buna R ekledim. Yani X'ten B'ye bir 3R bölü 2 eşdeğer direnci olacak. Burası B. B'den A'ya burası paralel R bölü 2 yazacağız oraya, değil mi? Şurası R bölü 2 direncine sahip olacak. X'ten A'ya yine R bölü 2. Paralel çünkü. A'dan Y'ye R bölü 2. B'den Y'ye doğrudan çekmek istiyorum. Şu D'yi artık ortadan kaldırdım. Burası R bölü 2, R daha 3R bölü 2. Bu sistem birazcık tanıdık gelebilir. Buna Wheatstone köprüsü diyoruz. Wheatstone köprüsünde biliyorsunuz eğer şu dirençler çarpımı birbirine eşitse, ki öyle, o zaman ortadaki direncin hiçbir esprisi yoktur. Dolayısıyla onu hemen silebilirim. Şuradan silgimi alayım. Ortayı silelim. Bu durumda yukarıdaki ne olur? R olur. Aşağıdaki de 3R olur. R ile 3R birbirine paralel olmuş olur. R ile 3R birbirine paralelse 1 bölü R artı 1 bölü 3R 1 bölü X. Bilinmeyenim olacak yani o. 3 ile genişlettiğim zaman 3 1 daha 4. 3R bölü 4 oluyor. X eşittir 3R bölü 4 olarak bulunuyor. Tamam. Son olarak şimdi kenar üzerinden bir hesap yapmamız gerekiyor. Onu da yapalım. Şimdi böyle bir durumda da X ve Y kontaklarımı buraya bağladım.
X, Y, D, C düzlemi. X, Y, D, C düzlemi bir simetri düzlemi teşkil eder. Burada da yine bir ayna simetrisi vardır. Deminki argümana benzer bir şekilde o aynanın iki tarafında olan noktalar, yani A'lar ve B'lerin birbirine eşdeğer olmasını beklerim. Böyle bir durumda yine 4 noktalı bir sistem var. O 4 noktalı sistemi şöyle yazabilirsiniz. X'imi buraya koyuyorum, Y'imi buraya koyuyorum. X'ten Y'ye doğrudan bir kol var. Şuradan X'ten Y'ye doğrudan bir bağlantı var. Ama onun haricinde X'ten A'ya iki bağlantı var. Şöyle yapalım. X'ten A'ya iki bağlantı var. A'dan C'ye iki bağlantı var. C'den D'ye bir bağlantı var. D'den B'ye iki bağlantı var. Nasıl çizelim onu? Y'yi biraz öteye alalım değil mi? Şöyle Y'yi birazcık öteye alalım. D'den B'ye iki bağlantı var. B'den de Y'ye iki bağlantı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 tane eksik. Ne onlar? Bir de A, B'ye doğrudan bağlı değil mi? İki yerden bağlı. A, B'ye doğrudan iki yerden bağlı. Şöyle. İki bağlantı var. Güzel. Şu ortası zaten paralel bağlı olmaktan dolayı şu kısmı önce halledelim. Nasıl halledelim? Şurası arkadaşlar yazalım bir kere. 1 bölü R artı 1 bölü R artı şu orta kısmı yazmam gerekecek. Bu nedir? R bölü 2, R bölü 2, R etti. Artı 1 bölü 2 R. Yani bu AB arasındakini yazıyorum bir kere her şeyden önce. X AB diyelim buraya. Ne olur? 2 ile genişletirim. 2, 2, 4, 5. 2R bölü 5 olur. Şu arası 2R bölü 5 olur. O zaman sistem şuna dönüştü. X'ten A'ya R bölü 2 var. Buradan A'dan B'ye 2R bölü 5 var. B'den Y'ye gene R bölü 2 var. Bir de doğrudan X'ten Y'ye bir R vardı. Burası R oluyor. 2R bölü 5 R daha ne eder? 7R bölü 5 eder. Tersini alacağım. 5 bölü 7R 5 bölü 7R artı 1 bölü R eşittir 1 bölü aradığım şey X. Buraya da 7 ile genişletirsin. 7R bölü 12 çıkar. Bunun da cevabı 7R bölü 12 olarak bulunur. Şimdi sonuçlarımızı bir tekrar edelim. Cisim köşegeni üzerinden 5R bölü 6 bulduk. Yüzey köşegeni üzerinden 3R bölü 4 bulduk. Ve kenar üzerinden de 7R bölü 12 bulduk. Önce benim bu direnç kübümdeki tek bir R'nin direncini ölçmem lazım ki ben bunları 1 kilo ohmluk dirençten yaptım. Ancak dirençlerin o tolerans değerinden, sıcaklıktan, şuradan buradan etkileniyorlar. Bunu ayrıca ölçmemiz lazım bir tane direncin değerini açıktan. Onu R olarak yazacağız ve ondan sonra bunları kestireceğiz. Şimdi önce o ölçümü yapalım. Evet, multimetrem elimde. Direnci de bu iki uca bağlamış durumdayım. Bunu direnç moduna getiriyorum.
Direnç ölçme moduna getiriyorum ve bunun direncini 988 ohm olarak ölçüyoruz. R'yi 988 ohm olarak ölçüyoruz. Dolayısıyla şunları bir kere bir hesaplayalım. Ondan sonra kamera açısını değiştireceğim. Kübümüz üzerinden direnç ölçümleri yapacağız. Bu 988 ohm. Teorik değerlerimi hesapladım. 823 ohm, 741 ohm, 576 ohm. Buna göre hesaplanmış şeyler 988. Şimdi artık elimize multimetreyi alıp şu direnç kübünün cisim köşegeni, yüzey köşegeni ve kenarı üzerinden eşdeğer direncini ölçelim. Evet, kübümüzün cisim köşegeni üzerinden kontaklarımızı almış durumdayız. Gördüğünüz gibi şu anda 825 ohm olarak ölçülüyor. Kontağımız buraya bağlı. Ve deneysel değerimiz 825. Şimdi de yüzey köşegeni üzerinden bir kontak almış durumdayız. Bakın o yüzey köşegeninin bir tarafından diğer tarafına doğru. Bu durumda 742 ohm olarak ölçülüyor. Bizim teorik değerimiz de 741 ohm. Muhteşem derecede yakın bir değer olduğunu görüyorsunuz. Son olarak kenar üzerinden bir ölçüm alacağım. Şunu çıkarıyorum ve kenara takıyorum. Kenara taktığımda da 576 ohm olarak görüyoruz direnci. Neydi? Tam olarak yani tam 576. İstesem bu kadar olmaz yani. %1 falan bile bir hata yok. Gördüğünüz gibi bu teorinin gayet güzel doğruluğunu göstermiş oluyoruz deneysel olarak. Bu tuhaf bağlanma geometrisinde dahi simetri argümanlarını kullanarak bunu yapabildiğimizi gösteriyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Lehimlerimi de burada görüyorsunuz. Bu hobi projesini yapmışken sizlerle paylaşmak istedim böyle. Hem teorik hesabı hem de deneysel olarak ölçtüğümüz hesabın nasıl birbirini tuttuğunu şöyle üzerine koyarak da bunu thumbnail yaparım belki şöyle. Hepinizi görüşmek üzere selamlıyorum.